İstanbul, Avrupa'nın en büyük ve en çok turist ziyaretçisine sahip şehirlerinden biri. Her yıl yerli ve yabancı turistlerin akınına uğrayan İstanbul'un birçok tarihi mekanları bulunuyor. En çok ziyaretçi akınına uğrayan mekanlar arasında Ayasofya, Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı, Hürrem Sultan Hamamı bulunuyor. Yıllardan beri sahip çıkılan bu eserleri görebilmek için turistler uzun kuyruklar oluşturuyor.